Küçük şirinlerim.
Şirin makineye karşı.
Ho! İşin bitince robot Şirin muhteşem şirinleyiciyi gören ilk kişi sen olacaksın.
İşlevi nedir?
Bilmiyorum ama Şirin teşem olacak. Robot? Oo, pilin bitmiş. Budala. Robot Şirin'i şarj edebilir misin?
Tabii tabii.
Hı?
Usta, çitimin kapısı menteşesinden çıktı.
Hı? Bu nasıl oldu? Geçen hafta onarmadım mı? Bu iş görür. Yeni gibi oldu. Ve birkaç ek işlevde şirinledim. Hadi bir denesene.
Ah!
Merhaba Şirine.
Ha?
Eve hoş geldin.
Bu harika usta.
Ah, çok kolaydı.
Hoş geldin.
Hmm, aa.
Eve hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Oh?
Hoş geldin. Hoş
Ah,
Dikkat et.
geldin. A a o a a a a a a a.
ah, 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 oh, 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 oh. Ah, bitirmedim.
Usta.
Oh.
Ee, tek istediğim kapımın onarılmasıydı.
Hmm.
Bu şeyi nasıl durduracağım?
Tomurcuk, frenleri şirinle.
Şirinliyorum ama durmuyor. Ha?
Hmm. Sanırım kurduğum turbo seçeneği iyi bir fikir değilmiş.
Ha? Hmm. Yeni ve gelişmiş çitim gibi mi?
Şirine çitini hemen onaracağım.
Çit tamiratı
Ha?
Ha?
tamamlandı.
Oo, şarj olmuşsun. Bir şeyleri onarmayı ne zaman öğrendin sen?
Robot ustayı izliyor. Usta robotu en iyisini yapması için programladı.
Harikasın robot. Mua!
Aa.
Hmm. Robot, ayarlanabilir anahtarı uzatır mısın? Diğerini kastettim.
Sabit anahtar daha iyi bir seçenek.
Oo, bir tane çiti onarınca uzman mı oldun?
Olumlu.
Robot, tamirden anlayan Şirin benim. Adım o yüzden usta. Sen bir robotsun, anladın mı?
Sen usta şirinsin. Ben tamirat robotuyum.
Robot, bir şeyleri yapıp onarmayı öğrenmek yıllar alır.
Robot hızlı öğrenir. Robot sana gösterecek.
Hı? Robot, nereye gidiyorsun?
Robot onaracak bir şeyler bulacak.
Aa, iyi eğlenceler ama fazla bir şeyi kırma. <laughs> Aynam kırıldı.
Üzülme, robot onu onaracak.
Hı? Robot bir harikasın.
Rica ederim. İyi günler.
Ah, hayır, kaykayım.
Merak etme, robot onu onarır. İşte.
Sen en iyisisin robot.
Hey gözlüklü, al sana bir hediye.
Ben Şirin geçip paramparça oldu. <laughs>
Üzülme, robot onu tamir edecek.
Hı? Ha, sağ ol robot.
Rica ederim. İyi günler.
Hmm.
Robot Şirin tost makinesini yeniledikten sonra artık waffle'ları tek seferde pişirip sunabiliyorum.
Robot her şeyi onarabiliyor.
Robot her şeyi tasarlayabilir.
Hmm. Hatırlatırım, o tost makinesini ben tasarladım.
İşte o yüzden yıllardır tost yemedik. <laughs>
Size burada usta kimmiş göstereceğim.
Usta bana kızdı.
Oo, galiba şarj olman gerekiyor.
Usta içeride ne şirinliyor budala?
Galiba robotu şarj ediyor.
Aa, onu sen yapıyorsun.
Oh. Oh, merhaba robot.
Hı? Hı? Ustaya yardım lazım mı?
Aa, bitirdim. Şirin dostlarım, işte karşınızda Biyonik Şirin.
Aa, nedir bu?
Dev bir robot Şirin.
Çok şirin değil mi? Bu biyonik bir dış iskelet. Daha hızlı ve iyi çalışmamı sağlıyor. Hatta birkaç tane ekstra özellik de ekledim. Bakın. Yağmurlu günler için öz çekim çubuğu, saç kurutucu.
<laughs>
Durun size göstereyim. Oh, aman yavaş yeri dostum. Aa, biraz ince ayarı istiyor. <laughs> E, hemen hallederim. Tamiratta kim daha iyiymiş görelim. Ne dersin Bay Tamirat Dehası robot?
Usta hızlı, robot da hızlı.
Yardım lazım mı Şirin Baba? Merak etme, usta burada.
Dikkat et usta.
Her şey kontrol altında.
İyi yakaladın robot. Şansımıza buradaydın.
Hmm, şansımıza buradaydın.
Bize yardım etsene.
Hmm.
Ne? Oraya nasıl çıktınız?
Sakar sürmek istedi.
Orada kalın, ben hallederim. Gayet dengeli. Eyvah!
Ben de kendimi sakar sanırdım.
Daha dikkatli olabilirdin. Merdiveni kırdın.
Sizi ve kamyonu kurtardım ya. Bir teşekküre ne dersiniz?
Merdiven onarıldı.
Çok iyisin robot.
Robot ustadan daha iyi.
Bu bir şeyleri onardığım son sefer oldu.
Robot da yarışacak.
Hmm, beni geçebileceğini sanıyorsa yanılıyor. Oo! Az önce çiftçinin traktörünü mü onardın?
Hayır.
Hı?
Robot yeni bir tane yaptı.
Hatta fazladan özellik de ekledi.
Robot hızlı öğrenir.
O sözde usta benden iyi olduğunu sanıyor. Ona ne yapabileceğimi göstereceğim. Dış iskeletim kontrolden çıktı.
Hı?
İmdat! İmdat!
Geliyorum usta.
Bozuk fren onarıldı.
Şirin kuladesin.
Aa, yoldan çekilin!
Robot ustanın başı dertte.
Robot ustaya yardım edecek.
Güçlü yardım et.
Aa, üzgünüm güçlü. Aa, durdurun şunu. Affedersin. Heh. Bir şey yap, bir şey yap. Aa. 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 Aşırı yük düğmesi nerede? Aa, daha çok güç gerek. Aa. Hmm, bu ekstra özellikler de şahane doğrusu. Aa!
Hayır, saparna ezmesine dönecek.
Robot ustayı kurtaracak.
Aa,
Robot sana yardım edecek.
geldin.
Birlikte itelim.
Hadi çocuklar itin.
Robot seni...
Aa, kendime not. Robota daha iyi bir batarya gerek. Aa! Ah, bu robottan çıkmazsam ezileceğim şimdi. Aa, sıkıştım.
Tuttuk usta.
Yeterince güçlü değilsiniz. Robot şirini şarj etmelisiniz.
Şarjı getireceğiz.
Yapamazsınız.
Hı.
Onu bozdum.
Hı? Ne yaptın?
Çok saçma bir kazaydı.
Hey!
Ha?
Yapabileceğim bir şey var mı?
Ha? Kesinlikle var.
Daha dolmadı mı? Az kaldı, çevirmeye devam et.
Ha, acele et. Dış iskelet çöküyor.
Gargamel'in peşinde olduğunu hayal et.
Hadi.
Aa, aa.
Başarabilirsin.
Robot ustayı kurtaracak.
Hadi. Çok geç robot. Git buradan.
Robot ustayı kurtaracak.
Usta!
Usta iyi.
Ha, usta çok iyi.
Aferin robot Şirin, yaşasın.
Ee, robot kahraman değil, sadece bir robot.
Evet, kahramansın. Beni kurtardın.
Ama beni sen yaptın. Yani sen seni kurtardın.
<laughs> Tamam, öyle diyorsan dinle. Bundan sonra tüm tamirleri senin yapmanı istiyorum.
Usta ne yapacak?
Ha, yapacak icatlardan oluşan uzun bir listem var. Otonom bir pizza kesici, elini sıkan bir kapı tokma, şarkı söyleyen bir yılbaşı ağacı. Harika şeyler yapacağım. Sen de o sırada tamirleri yaparsın, tamam mı?
Hey çocuklar, artık çevirmeyi bırakabilir miyim? <laughs>